Evet, teşekkür ediyorum ben de. Kıymetli katılımcılar, değerli misafirler, Sultangazi hemşehrilerim ve Habibler mahallemizin kıymetli sakinleri, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Ahmet Memiş kardeşimi tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Rabbim hayırlı, bereketli rızıklar nasip etsin inşallah. Catering, Başaran Catering ve BURGERLINE firmasını da tebrik ediyorum. Bundan sonra inşallah Sultangazi halkımıza, Habibler halkımıza hizmet edeceklerdir. Artık yerleşmiş alışkanlıklarımıza katılan uzaktan talepleri de karşılayacaklar diye biliyorum. Bundan sonra inşallah hepimize hizmet edeceklerdir. Tabii konuşmalar uzadığı için ben programlarımız var, kısa keseceğim. Saygılar sunuyorum hepinize.
MERCEK TV Hasan Bey, öncelikle hoş geldiniz. Ben bugünkü açılıştan dolayı bütün medyaya teşekkür ediyorum. Malumunuz Sultangazi gelişen bir şehir, ilçe. Sultangazi Belediye Başkanımız da buranın adını Sultan Şehir olarak koydu. Sultan Şehir demek yani sürekli yeni markaların, yeni projelerin burada hayata geçmesiyle beraber Sultangazi'yi de devasa bir ilçe haline getirmemiz. Biz Adıyamanlar olarak Sultangazi'de yıllardan beridir catering sektöründe hizmet veren bir firmayız. Başaran Catering adında. Dolayısıyla bu süreçte bir de gıdada perakende işine girme kararı aldık. Bununla beraber dünyanın yani geleceğin sektörü olan burger sektörüne girme kararı aldık ve onunla beraber 6 aylık bir çalışmayla beraber BURGERLINE markasını kurmuş olduk. Dolayısıyla Sultangazi'de burası merkez olacak. Merkezin devamında İstanbul'a, Türkiye'ye ve nasip olursa globale taşıyacağımız bir marka haline getirmeyi düşünüyoruz BURGERLINE markasını. Bu sistem bayilik, franchising sistemiyle büyüyecek bir sistem olacak inşallah. Bununla birlikte bizlere destek olan, bugün eksikliklerini göstermeyen bütün dostlarımıza, hemşerilerimize teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Çok başarılı oldu. Bence başardık. Sence?
Tabii ki senin olduğun bir yerde başarısızlık mümkün mü?
Çok başarılı.
Pusula Haber. Tabii ki sen olduğun her yerde her sistem, her yönetim inşallah başarılı olacaktır. Allah'ın izniyle biz de Sultangazi'de ilki olmak kaydıyla, yani pilot bölge olarak seçtiğimiz BURGERLINE markasının Allah nasip ederse zamanla İstanbul'a, Ondan sonra Türkiye'ye, gerektiğinde de uluslararası bir pazara açacağımız bir marka kurduk. Tekrar dediğim gibi merkezi Sultan Gazi Habibler'de. Habiblere de Sultan Gazi'ye de artı bir değer katacak bir marka olarak tasarladık. Böyle bir günde bütün dostlarımız, bütün akrabalarımız, bütün çevremiz, STK başkanları, siyasi başkanlar, muhtarlar, basın olsun vesaire, herkes bizleri yalnız bırakmadı. Herkes ziyaretimize geldi. Hayırlı olsun ziyaretlerinde bulundu. Hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. Bu süreçte beni yalnız bırakmayan kardeşlerime de şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Birlikte varız diyorum. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Bundan dolayı birsek varız. Bir olmazsak da dağılırız. Bunu diyorum ve herkese teşekkür ediyorum. Pusula Haber sana da çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Evet, hep beraber Allah'a ısmarladık diyoruz.
Allah'a ısmarladık.